Evet. Hı? Hı? Sabah olmuş. Harika. Evet. Kardeşlerimi de uyandırayım. Ha, alarm kurmuştum onun için. Aa, alarm durmuş. O zaman kardeşlerim. Aa, abla niye öyle bas bas bağırıyorsun ya? Ödüm koptu vallahi. Benim de abla. Kardeşim siz de biraz zor uyanıyorsunuz benim gibi yani. Abla neyse. Hadi. Ben diğer kardeşlerim de uyanır. Hadi kalkın şunu kapatayım da şunu böyle açık durmasın. Şunu. Hadi uyanın. Ah abla. Üf. Niye bizi uyandırdın ya? Biz ne güzel uyuyorduk. Evet. Hadi. Hadi bakalım. Alın şu tableti size. Senin de değil mi? Sen de tabletini al. Bir dakika ben aldım. Sen tabletini al oynayalım işte. Tamam ya. Neyse hadi oynayak. Ben buradan oynuyorum. Hemen. Kardeşlerim erkekler de uyandı. Gel bakalım sizi git yaramazlar siz. Siz de gelin hadi aşağı ineceğiz. Annem babamız da uyandı. Kaldırma sırası kimde? Bilmiyorum ki ben. Ben de bilmiyorum. Ha tamam. Hemen şuraya. Siz şuraya. Kapıyı niye kapattınız? Yaramazlar. Hadi onlar da uyansın bekleyelim. <laughs> Günaydın aşkım, günaydın. Ne giysem bugün ki? Yok bu olmaz. Bunu giysem. Güzel oldu. Bunu giyeyim. Ben de giyineyim. Çekil hayatım. Hangisini giysem? Bunu giyeyim.
Evet, gidelim. Aynen. Günaydın çocuklar, günaydın anne baba, günaydın. Oğlum kucağımdan insene. <laughs> Şunu da buraya bırakalım. Hadi bakalım aşağı inelim.
Bana ne?
Evet, gidelim.
Kimsenin
Evet. Şuraya oturalım. Allah. Ablacığım sen de oraya otur. Şuraya, şuraya. Evet çocuklar. Allah. Neyse. Evet. Telefonumu yine buraya koyayım. Kahvaltılık bir şeyler yiyip gelelim o zaman biz. Evet. Çocuklar doydunuz mu? Doyduk anne, doyduk doyduk doyduk. Ne oluyor? Ne oluyor kızım? Ne oluyor ya? Hemen hastaneye gidiyoruz. Hemen. Hızlı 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 hızlı. Telefonu ben alayım. Hızlı gidiyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Kapıyı açalım. Çabuk çabuk çabuk. Ay, ay anne çok çok midem bulanıyor. Hemen geldik. Çocuklar siz şu buyurun. Siz şuraya oturun, biz bakacağız ablanıza, tamam mı? Söyleyemedim ah. Gel kızım gel gel. Ben de çocukların yanında kalayım mı? Kal kal. Şu kitapları da şuraya koyayım. Niye buraya koydularsa. Gel kızım gel gel. Merhaba beyefendi. Ha, ne olmuş bu hanımefendiye? Hanımefendi. Beyefendi, kızım bir anda hastalandı. Midesi bulandı. Biz de hemen acile geldik. Tamam buyurun geçin geçin. Hızlı hızlı kızım, hızlı hızlı. Burada kafe varmış. Biz üst kata çıkalım en iyisi. Biz üst kata çıkıyoruz. Tamam. Kızım sen, ben sedyeye yatıralım kızı. Sedyeye yatıralım. Asansörü açalım. Şöyle. Merak etmeyin hanımefendi.
Evet, geldik. Geldik geldik, merak etmeyin. Midem çok bulanıyor anne. Kızım, umarım bir şey olmaz. Doktorlara haber verin beyefendi. Tamam tamam. Doktor bey, ha? Ne oldu? Bir hastamız var. Midesi, bir anda midesi bulanmış. Ne? Hemen gitmeliyiz. Diğer doktorlara haber ver. Merhabalar. Merhabalar. Ameliyat doktoru musunuz? Evet. Evet. Ben buranın çalışanım. Evet, seni tanıyorum. Bir kızın bir yandan midesi bulanmış. Ne? Doktor da geliyor. Tamam, ameliyat lazım. Bize galiba. Tamam, doktora söyleyeyim. Doktor, ameliyat mı lazım? Evet, ameliyat lazım. Kötü. Durumu çok kötü görünüyor. Bakayım. Evet, çok kötü. Ne? Ameliyat mı? Hanımefendi, siz şurada oturun. Beyefendi de size destek verir. Gel bakalım. Minik kız. Anne. Evet, burada hastamız. Evet. Çok kötü duruyor durumu. Hemen koyalım. Koyalım. Evet. Görünüşe göre durum bayağı bir ciddi. Nasıl yani? Şöyle gözüküyor. Şöyle gözüküyor. Şöyle gözüküyor ki midesinde bir yaratık olduğunu gösteriyor. Bu virüs de olabilir. Yazık ya. Ameliyata alacağız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Ameliyata başlayalım. Gözünüzü alın ya. Evet, son iğneyi de yapalım. Ve bitecek. Bununla da virüs alacağız. Bunu denemeye gidelim, götürelim, tamam.
Da alalım. Hemen gidelim. Şöyle bezle şu kanları al. Tamam oldu. Sedyeye yatıralım kızı. Ha? Ay ne oldu demiş. Karnınızda virüs varmış. Ameliyat yaptık hatırladığınız gibi. Ah tamam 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 tamam. Ah, İyileştim galiba. Bir gün hastanede yatacaksınız.